Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir nüfus defteri çözmeye çalışacağız. Nüfus defterimizin kodu altı bin beş yüz kırk üç. Umumi bir nazarla bakarsak rikatla yazılmış bir nüfus defteri. Kişilerin hane ve sıra numaraları yazılmış ve bunlar düzenli olarak devam etmiş. Diğer nüfus defterlerinde çok görmediğimiz bir vaka olan kişilerin temettuatları yazılmış kuruş cinsinden. Nüfus defterlerinin çoğunda bu şekilde temettuat yazılmaz ama burada katipler uygun görmüş. Köyümüz buradan başlıyor ama şuradaki bir iki kişiyi daha okuyalım. Bu diğer sayfadan devam eden otuz iki, otuz üç, otuz dördüncü kişiler. Bu da yirmi beş, yirmi altı muhtemelen hane numaraları da olabilir. Burada sadece tevellüt kaydı olan Benam Mustafa bin Ömer, tevellüt fi on bir N sene iki yüz elli yedi. Yine diğer bir tevellüt kaydı Benam Ahmet bin Ahmet, tevellüt fi yirmi bir Ramazan yani N sene iki yüz elli sekiz. Bu ikisi tevellüt kaydı. Aynı kişiye ait değil. Belki bir önceki sayfasını baksak oradaki şu yirmi dokuza da benziyor. yirmi beş dedik ama belki yirmi dokuz numaralı kişinin tevellüt, e, çocuğu bu. yirmi altı numaralı kişinin tevellüt, e, çocuğu bu şekilde de okunabilir. otuz dört numaralı kişi Benam Orta boylu Sarı Hüseyin bin Abdullah. Burada siyakat hattıyla tahrir mande müceddeden kayıt şude fi gurrei yine ne sene elli yedi sini elli. Tahrir mande müceddeden kayıt şude fi gurrei ne yani Ramazan sene elli yedi sini elli. Köyümüze geçelim. Bu köy Karye-i Kara Ağaç Kebir yani Kara Ağacı Kebir Tabii Topçu. Silistre eyaletine bağlı Topçu kazasına bağlı Karaağaç Kebir köyü. Hane ve numaraları okumayacağım. Hepsi düzenli bir şekilde gitmiş. Hane ve numara yazıyor. Numara şeklinde. Yukarıda da hanenin birinci kişilerin başında temettuatları kaydedilmiş kuruş cinsinden. Bir numaralı kişi İmamı Kariye-i Mezbure. Orta boylu, köse sakallı Seyyid Mustafa Efendi bin Muhammed. Mehmet'in üzerinde şedde varsa Muhammed olarak okunur. Sin otuz altı Müsin kaydı düşülmüş. Buraya bir reft ibaresi var ama reftin nereye olduğuna dair herhangi bir malumat yok. iki numaralı kişi oğlu Şabı Emret Osman Sin on. Bunun üzerinde de bir ibare var muhtemelen. Bu da refttir. Reft B Nahiye-i muhtemelen Yahyalı der Kariye-i Köse Abdullah fi üç C A sene bin iki yüz elli sekiz. Burada Köse Abdullah diye bir köye gitmiş, muhtemelen babasıyla beraber gitmiş. Babasına herhangi bir ibare düşülmemiş. iki numaralı hane, üç numaralı kişi muhtarı evvel. Bu kişi yani birinci muhtar, uzunca boylu, kara kır sakallı, parmaksız oğlu Seyyid Süleyman bin Süleyman sin kırk. Oğlu ter bıyıklı İbrahim sin yirmi beş. Üçüncü hane, bu da e, muhtarı Sani, yani ikinci muhtar. Uzunca boylu, sarı sakallı, çolak oğlu Seyyid Enbiya bin Muhammed sin kırk. Dört numaralı hane, orta boylu, kara sakallı Ahmetoğlu Seyyid Salih sin otuz beş. Yedi numaralı kişi oğlu Salih sin bir. Beşinci hane, uzunca boylu, sarı sakallı Keleşoğlu Seyyid Salih bin Ömer sin otuz sekiz. Dokuz numaralı kişi oğlu İsmail sin altı. Diğer hanemiz altıncı hane, orta boylu, sarı bıyıklı Köse İbiş oğlu Seyyid İbrahim bin Mustafa sin yirmi beş. On bir numaralı kişi oğlu Mustafa sin yedi. Diğer oğlu Salih sin beş. Diğer oğlu Mehmet Ali sin üç. Diğer bir hanemiz, yukarılarda hep temettuat yazıyor hane başlangıçlarında, onu okumayacağım. Yani yıllık kazançları kuruş bazında temettuat kuruş dört yüz elliymiş bu kişide. Uzunca boylu, kara sakallı Abdiş oğlu Seyyid Ali sin kırk bir. Abdiş yazıyor. Abidin yukarıda A yukarı çıkar. Sonunda e, N harfi olur ama burada Abdiş yazmış. Özellikle şuradaki Ş harfiyi de belli etmek için iki noktayı koymuş. Oğlu Musa sin üç.
Uzunca boylu, ter bıyıklı, Kırmızı oğlu Seyyid Hüseyin bin İbrahim sin yirmi, karındaşı Şab-ı Emret Ömer sin yirmi, diğer karındaşı Şab-ı Emret Osman sin on beş, diğer karındaşı Şab-ı Emret isim yok sin on beş. Diğer bir hane dokuz numaralı hane, orta boylu, sarı bıyıklı, Yörük oğlu Seyyid Osman bin Ahmet sin kırk. Bu Osman Bey'e bir müsin sene bin elli sekiz yani bin iki yüz elli senesinde müsin olur şeklinde bir kayıt düşülmüş. yirmi bir numaralı kişi oğlu Ahmet sin dört. yirmi iki numaralı onuncu hane uzunca boylu, sarı sakallı Köroğlu Seyyid Hasan bin İsmail sin elli. Bu da bir yere gitmiş reft ama belli değil. yirmi üç numaralı kişi oğlu Terbıyıklı İbrahim sin yirmi. yirmi dört numaralı kişi diğer oğlu İsmail sin dört. Buraya bir çizgi çizilmiş. Bu nakil ibaremiz. Nakil Kariye-i Hızır, muhtemelen Hızır Musa, tam da belli değil. Musa olabilir burası. Ya da Hızır e, Yahya da olabilir. Okuyamıyorum. Fi beş M Muharrem sene bin iki yüz elli yedi. Yani şu tarihte beş M bin iki yüz elli yedide nakil olmuşlar. Şu üçü de aynı aileden çünkü reft ibaresi başta var. Buraya da nakil ibaresi konulmuş. Başka bir köyün nüfusuna kaydedilmiş bu kişiler. Yine bu da refte olan on bir numaralı hane, orta boylu, ak sakallı Seyyid Yörük Muhammed bin Ahmet sin elli, oğlu Şab-ı Emret Salih sin on beş, yirmi yedi numaralı kişi Asakiri Mansure'de, diğer oğlu Terbiyikli Hasan sin yirmi. Yine de buna bir ibare var. Bu da reft ibaresi. Reft B muhtemelen e, başta söylediğimiz yine aynı köye gitmiş Ömer diyebileceğimiz Tahsin gibi bir isim var ya da Yahyalı şeklinde okunabilecek bir köy. Derkariye-i Baraklı fi on beş M sene iki yüz elli yedi. Bu tarihte bu kişi bu köye gitmiş. Hane on iki numara yirmi sekiz orta boylu kumral sakallı Seyyid Ömer bin İsmail sin otuz beş, oğlu Şab-ı Emret Osman sin on, diğer oğlu Ahmet sin bir.
on üçüncü hane otuz birinci kişi orta boylu, aksakallı Recep oğlu Seyyid Muhammed bin Hüseyin Sin kırk. on dördüncü hane orta boylu, kara sakallı Berber Yörük oğlu Seyyid Halil bin Muhammed Sin otuz altı. Yine bu da Reft ve Nahiye-i Yahyalı Derkariye-i Baraklar fi on beş R A sene iki yüz elli sekiz. Bu tarihte bu da başka bir köye gitmiş. Orta boylu, sarı bıyıklı Pehlivanoğlu Seyyid Ali bin Mustafa Sin yirmi beş, oğlu Osman Sin dört, diğer oğlu Recep Sin üç. on altı numaralı hane uzun boylu, kara sakallı Ahriyanoğlu Seyyid Ahmet bin Abdullah Sin kırk, muhtemelen Ahriyan şeklinde okunan bir soyadı. Oğlu Mustafa Sin üç. En son otuz yedi numaralı kişi, otuz sekiz numaralı ek bir kişi konulmuş buraya. Benam orta boylu, ter bıyıklı Çakıroğlu Süleyman bin Ali. Tekrar okuyalım. Benam orta, bo orta boylu, ter bıyıklı Çakıroğlu Süleyman bin Ali. Ahmet ve Nahiye'yi yine az önce dediğimiz gibi aynı yer, muhtemelen Yahyalı. Derkariye-i, bu da teke olsa gerek. Fi on beş C A sene bin iki yüz elli sekiz sin yirmi beş. Köyümüz bitti. En son istatistik kısmımıza geçelim. Hane H on altı, yani kaydedilen hane numarası on altı. Nefera yani nüfuslar, Tuana olanlar on yedi, Sıbyan ya da Sabi şeklinde yazılı. Burada Sıbyan yazmış on dört, Müsin olanlar beş, Mansure'de olanlar bir, Yekûnu da otuz yedi şeklinde yazılmış. Bir arkadaşımızın bana yolladığı nüfus defteriydi bu. Gmail'den bana ulaşmış. Kendisine mesaj atmama rağmen tekrar cevap vermedi. Hangi aile onun bilmiyorum. Bana bu şekilde Gmail vasıtasıyla çözmem için nüfus defteri sayfaları yollayan arkadaşlara elimden geldiği şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ya da nüfus defterinin sayfasını bulamasa da nüfus defterinin kodunu biliyorsa kendi köyünü bulup onu da yardımcı olurum ama ben soyumu araştırmak istiyorum hocam, benim soyum nereden geliyor şeklinde taleplere çok karşılık veremiyorum. Çünkü onlar için çok uzun uğraşlar gerekiyor. Nüfuslarıyla alakalı belge bulan arkadaşlara yardımcı olurum. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm.